Sinemamıza hoş geldiniz. İyi seyirler. Harika bir film. Gözlerimi alamıyorum. Aynen öyle, patlamış mısır çok lezzetli. Hey! Of ya, yetmeyeceğini biliyordum. Ama benim bir fikrim var. Neden arkadaşlarımdan biraz patlamış mısır ödünç almıyorum? Oscar için bir sakıncası olmaz. Hey, nereden çıkardın? Kesinlikle var sakıncası. Aç gözlülük etme, ver bana. Ne yapıyorsunuz siz? Ver şunu bana, o benim. Siz ne yaptınız? Filmlerde böyle davranmanız yasak. Hemen dışarı çıkın. Challenge'a gidiyorsunuz. Bunu kontrol etmek için buraya geldik.
Challenge.
Aa, Skittles. Bunu seviyorum. Ah, neden kartlara ihtiyacımız var? Kimin hangi hızlı yiyeceğini bulacağız. Ortalama. Yavaş. Ve bense hızlı olacağım. Harika, süper. Ah, şekerleri yemek için sabırsızlanıyorum. Durması mümkün değil. Benim acelem yok. Ben de ilginç bir şey buldum. Tabii ki Skittles çabucak yutmak eğlencelidir. Ama neden bunun güzel olmasını sağlamıyorsunuz? Bunu yapmak için tek yapmamız gereken şey şekerleri renklere göre ayırmak ve sonra böyle sarmak. Sordum onu. <laughs> Dilime baksanıza, sarı olmuş. Şimdi ise yeşil olacak. İşte bu. Önümde beni hala iki renk bekliyor. Bence çok eğlenceli, eğlenceli, güzel. Baksanıza rengarenk dişim var ve dilim var. Aha, bu arada senin sıran Tina. Ben de şeker atacağım. Ah, evet ama yakalayamıyorum. Ah, tamamdır, başaracağım bunu. Dur sana yardım edeyim. Ağzını aç. Ben de oraya şeker atacağım. Harika fikir, al şunu. Yakala. Öylesine çok acele ediyorsunuz. Neden şekerleri atıyorsunuz? Bense şekerin tadını çıkaracağım. Tina, şeker bitti. Peki ben ne yiyeceğim? Benim bir fikrim var. Oscar çok bir beyefendi ve çok yavaş yiyor. Bu arada bize de biraz verse çok da üzülmez bence. Pipetim hala burada. Alırım ve her şeyi salalım. Aynen öyle. Harika bir fikir. Ben de fazladan şeker alabilirim. Ya siz ne yapıyorsunuz? Burnumun önünde nasıl çalabiliyorsunuz? Tüplerinizi kestim. Harika. Şimdi ise ben de bir şey yiyeceğim. Hayır, ne kadar obursunuz siz. Hiçbir şey kalmadı. Yaşasın Nutella. Herkes ona bayılır.
Bu sefer yavaşım. Ama ben hızlıyım. Ortalama hızım var. Çok iyi. Pekala başlıyoruz. Tina başladı bile. Ah, bu çok uzun sürecek. Pekala, ben de Nutella'mı hemencik yiyebilirim. Ah, aptal şey. Bunu nasıl açacağım? Aa, biliyorum, parmağım var ve <gasps> kendi parmağım değil de Tina parmağını kullanabilirim. Harika. Tamamdır, teşekkürler. Artık kendin de yiyebilirsin. Aa, tamam. Yine de Nutella'yı parmakla yemek çok lezzetli ve çok kolay olacak. Harika bir şey. Ama neden tüm elimi kullanmıyorum? Aa, böylesi çok daha hızlı olacak. Ve aslında iki elle yapsam daha da hızlı olacak. Sanırım Nutella yemenin en hızlı yolunu buldum. Aa, çabucak denemek istiyorum. Oh evet, seni anlıyorum.
<laughs>
Ay, iğrenç bir şey. Oscar, ne yapıyorsun sen? Kendini görmeliydin.
No.
Ya sorun ne? Sen aksine çoktan başlayabilirdin. Tamam, ben de başlıyorum. Dinle Oscar. Acaba bir kaşığın var mı? Aa, hayır, teşekkürler. Neden sordum ki? Benim bir fikrim var. Nutella yemenin ve ellerinizi kirletmemenin bir yolu var. Onu ağzıma döktüm. Hazır. Bu çok lezzetliydi. Ay, büyük kavanozum olması iyi bir şey. Of, ben de kesinlikle biraz daha Nutella istiyorum. Ah, tabii ya, Jolie'nin çikolatasından biraz alabilirim. Mükemmel bir cihazım var. Çalışıyor. Garip. Nutella nerede? Kavanoz neredeyse boş ama ben hiçbir şey yiyemedim. Oscar, senin işin mi? Hayır.
Okay.
Acayip. Tamam, biraz daha deneyelim. Oh, vay canına, çok iyi. Yine hiçbir şey yok. Oscar, bunu nasıl yaptın ya? Yüzündeki çikolatayı görüyorum. Madem öyle bakalım. Bu biraz acı çikolataya ne dersin? Oh, biraz daha Nutella. Harika. Biraz deneyelim. Tadı güzel ama... Neden bu kadar acı? Yardım edin. Yanıyorum. Ateş var. Başkasının çikolatasını nasıl çalacağını bileceksin seni hırsız.
Okay.
Tamam, öyle olsun. Aa, bu sefer seni kurtaracağım. Biraz süt var burada, ister misin?
Oh, evet, çok daha iyi. Oh, Julie, süt için teşekkürler. Bu arada Nutella için de. Ah, Tina, daha açmadım bile. Ah, bizi nasıl da bekletiyorsun? Hadi ama. O kadar bekleyemem, pardon. Acele et. Ah, teşekkürler çocuklar.
Thank you.
Oh, bu imkansız bir şey. Bunu daha hızlı yapabilir misin? İşte bak, yapabilirsin. Hadi acele et. Ah, daha hızlı yapamam. Pekala, Nutella'yı denemenin zamanı geldi. Bunu çok uzun zamandır bekliyordum. Ya bıktım beklemekten, acele et. Oscar, tadına bile bakmadı daha. Neden burada oturuyoruz? Hadi biraz gidelim. Aa, lezzetli bir şey. Tina, hala yiyor musun? Jolie, buraya gel kız. Oh, hala burada. Vay canına. Ah, benim bu kadar sabrım yetmezdi. Pekala Oscar, gitmemiz gerekiyor. Hadi çak. Aa, çocuklar, size oturduğum için çok mutluyum. Buradaki herkes dondurmaya bayılır. Bize kartları verin. Ortalama hızım var.
Okay.
Onu çabucak yiyeceğim. Oh hayır, uzun ve yavaş yavaş dondurma yemem gerekecek. Haha, şanssızlık. Çabucak dondurmamın tadını çıkarabilirim. Ah, ne kadar kıskandığımı bir bilseniz. Jolie, acele et. Ben de dondurma istiyorum. Hey, kaşığım nerede? Ha, beklemekten yoruldum. Şimdi bu kaşık benim olacak. Dondurmamı çabucak halletmem gerekiyor ama çıkaramıyorum. Bir dakika, böylesi çok daha lezzetli ve kolay olacak. Lezzetli görünüyor. Ama sen neden titriyorsun? Her şey yolunda. Sadece biraz soğudum. Aa, Oscar! Peki ne yapacağım? O dondu. Benim bir fikrim var. Burada brülör var.
Oh.
Aa, aynen öyle. Hadi seni ısıtma makinesiyle kurutalım. Ha, harika, teşekkürler. Sensiz kesinlikle sonsuza dek buz gibi kalırdım. Aa, sense bunu bana ver ve dondurmanı ye.
Yes!
Tamamdır, şimdi ben dondurmamın tadını çıkarabilirim. Kendime klasik bir külahta dondurma yapacağım. Bunu yapmak için dondurma toplarına ihtiyacım var. Onları külaha koydum ve yiyebilirim.
Harika bir fikir. Ne kadar iştah açıcı.
Şuna baksana. Hayatımın en büyük külahı. Hey Oscar, hayal bile etme. Eğer ona dokunursan seni neyse söylemeyeceğim. Ah, baksanıza buna, dondurmam daha da kocaman oldu. Şimdi tadına bakabilirim.
En azından küçük bir parça ver lütfen.
Ay, bu çok lezzetli. Aa, hayır, her şey düşüyor. Olamaz, yardım edin.
Of ya, keşke bana verseydin. Tina yüzünü görmeliydin. <laughs> Hepsi dondurma içinde. Çok aptal görünüyorsun.
Bu hiç de komik değil.
Oh, tamamdır. Julie hadi ama.
Aa, dondurmam çoktan erimeye başladı bile. Aa, onu nasıl yiyeceğim? Aa, onu yemek çok zor. O yüzden onu içebilirim.
Hayır.
Yapma, her şey dökülecek.
Oo, korkunç bir şey.
Ne oldu ya? <laughs> Neden korkunç olsun, bu benim dondurmam. İstediğim gibi yerim. Aslında hoşuma gitti.
<laughs> Jolie, şimdi sana şirin diyeceğiz.